Bir millet dirilmişti. Tek parola vatandı. Masmavi olan deniz al kanlara boyandı. Etten kale örüldü, hepsi taze civandı. Her yerde ceset vardı, sanki döndü mahşere. Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere. Şimdi okulumuz öğrencilerinden Büşra Çağlar Dur Yolcu şiirini okuyacak.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanının akıttığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.